Merhaba arkadaşlar. Bugün Gmod'da parkur yapacağız. Hiç aslında öylesine gezeceğiz etrafta parkur. Yani öylesine parkur yapacağız, ne bileyim, öyle bir objektif falan yok. Dün bir video gelemedi. İki video gelemedi. Bir tane video geldi. Bunun için çok ama çok özür dilerim. İki video attığımı düşündüm. Sonra gece baktım. Bir video atmışım. Çok geç olduğunu anladım. Ve bir gibi mi ne uyudum. Bir gibi de açamazdım zaten yani. O kadar da bilgisayar oynayan birisi değiliz biz. O yüzden bugün 3 video gelmeyecek. Her türlü şekilde 2 video gelecek. Çok özür dilerim. Eğer 3 video gelebilirse gelir aslında yani belki. Ben iyi haberim var. Bazı şeyler var. O sırada parkuru da yaparız. Slow motion. İlk haberim, yeni mikrofon alacağım çok yakında. Çok daha iyi bir mikrofon. Sonra ne? Bu 2013 senesi çok iyi geçecek bizim, hem benim için hem kanal için. Çünkü 2013 diyorum. 2015 senesi çünkü çok fazla yeni oyun geliyor ve bunların hepsini çekeceğim. Gelecek serilerden bahsedeyim. Tabi bu oyunların hepsi çıkmalı ilk. Dur lan, adlarını unuttum. Tom Clancy'nin The Division var. Tom Clancy'yi yanlış okumuş olabilirim. The Rainbow Six Siege var. Siege, Siege ne boksa. Sonra ne var? Bu Tom Clancy'nin yeni bir oyunu daha çıkıyor. O var. Sonra South Park'ın yeni bir oyunu çıkıyor. O var. Ha, The Division tabii 2016'da çıkıyor. The Division'ı boş verin. Mirror's Edge'in yeni oyunu bu yıl çıkarsa o var. Çıkmazsa yok. İşte Tom Clancy'nin yeni oyunu Wolf Woods mu ne, öyle bir şey. Yeni Hitman oyunu, onun da çıkacağı belirlendi. Ama bunların hiçbirisinin tarihi belirli değil. Yani bu yıl da olmayabilir. Bu yıl olabilir. Sonra zaten öbür oyunlar. Onlar, yani bunlar çok önemli olan seriler. Deus Ex gelecek muhtemelen. Şuradan göründüğü gibi Man Universe falan. Ama Universe daha çıkmadı ki. Bir oyun çıkmamış. Mankind. Falandır filandır işte. Şimdi oyunumuzu oynayabiliriz.
Yo yo yo. Yo, açılmalı. Açılmalı hadi. Geliyorlar. Yo yo yo. Kaçmam gerekiyor. Havalı bir şekilde çıkalım. Aç. Third person. Silahlı Batman. Dım dere derem. Bererere. Oho, çok havalıydı ama oradaki kan çıktı ya. Hı, yok. Woohoo! Hell yeah motherfucker. Oh, oh yeah motherfucker. Oh, oh yeah motherfucker. Ha, bu arada bu ne, bu neden yavaşlıyorum diyecek olursanız şey var bende. Slow motion. Silah o yüzden taşıyorum. Ah. Allah Akbar. Dur. Slow motion ölüm. Oho! <laughs> Ağaç öldürdü bizi. Ağaç tarafından öldürüldü. Ağaç tutuklandı. Gülümseyin. Çok güzel bir sanat eseri oldu. Şş, şş. Dur dur dur. Şöyle yapalım. G-Man. The G-Man. Yo, dur dur. Ha. Arkadaşlar ilk seks müzesini tamamladım ama buradaki bazı şeyler büyükler, küçükler için değil. Yani eğer 14 yaşından küçükseniz lütfen videoyu kapatın. Sonra yani bu görüntüler pek sizin için değil işte. Dur lan, açılış töreni lazım bize. Evet arkadaşlar, seks müzesinin açılışına son sayımlar kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bu da başkan 0. Açıyorum.
Evet. Üzerinde 1000 yıl uğraşılmış seks müzesine hoş geldiniz. Burada sadece 3 tane heykel var şimdilik. Öbürleri yolda, bir tane haydut aldı. Ondan geri alacağız, merak etmeyin. Şu an ne yapıyordur bilmiyoruz. Gezebilirsiniz seks müzesini istediğiniz gibi. Gezmek beleş, sakinleşin. Silahları indirin, heyecanlandığınızı ben de biliyorum. Bu Jonathan'la Mehmet'in, yani Mehmet'le Fatma'nın olayı. Evet, siz ikinizin şeyini Fatma öldü. Fatma'yı öldürdü birisi. Kim Seni pislik, sen öldürdün. Sen de olabilirsin. Tamam, başkası yok. Bu var. Sonra bu var. G-Man, senin için yaptım bunu. G-Man baksana bak. G-Man. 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 Gel lan oğlum buraya. Senin için heykel yaptım. Bak. Bak. Senin için. Sırf senin için. Bak. İyi mi? Efendim, sevmedin mi? Sevdin mi lan? Sevmemiş olmalı. Ve burada da Seks Müzesi'nin ilk eseri olan Barney ile Alex seks yaparken G-Man öldü. Evet, Seks Müzesi'ni daha gezdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu güzel açılışa da katıldığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi ölmeniz gerekiyor. Çünkü bedava baktınız bunlara. Bunların hiçbirisi bedava değil lan. Sizi çağıran mı oldu buraya? Siz ben çağırmadım. Siz de ölün. Siz zaten ölmüşsünüz. Siz de ölün. Tipe bak. Sendeki tip ne abi? Dur lan, ben grafik ayarlarını kaçta oynuyorum? Şu bana bak. Seni de çok havalı bir şekilde öldürmemiz gerekiyor. Tabii ki de eski yöntemle.
Seks müzesine gezdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer daha fazla video istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.